Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Xiaomi telefonlarda ahize sorunu nasıl çözülür sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak daha önce ahize temizliği ile ilgili bir video paylaşmıştım. O videomu izleyin arkadaşlar. Eğer ki ahizeniz temizse ve hala ses gelmiyorsa hoparlörünüzden telefonunuzun ayarlar bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar bölümüne geldikten sonra burada telefon hakkında bölümüne geleceksiniz. Telefon hakkında bölümüne geldikten sonra tüm özelliklere tıklıyorsunuz. Tüm özelliklere tıkladıktan sonra aşağıya geliyorum. Aşağıda çekirdek sürümü yazıyor arkadaşlar. Çekirdek sürümüne üç defa tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar iki adım daha uzaktasınız diyor. iki defa daha basıyorum. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir ekran önümüze geliyor. Böyle bir ekran geldikten sonra burada onuncu kısımda Receive yazıyor arkadaşlar. Receive bölümüne gelmeniz gerekiyor. Geldikten sonra arkadaşlar şöyle İngilizce sayılar arkadaşlar kadın söylüyor. Burada arkadaşlar eğer ki ahizeniz temizse bu sesleri duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki temiz değilse bu sesleri duyamıyorsunuz. Ahizeniz bu yöntemle arkadaşlar e, temizlenmiş oluyor. Bilginiz olsun. Telefonunuzu kapatıyorsunuz, baştan açıyorsunuz ve ahize sorunuz çözülmüş oluyor. Eğer ki ahize sorunuz hala çözülmediyse bilin ki ahizeniz patlaktır arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.